Ahmet Hakan, sen adamı gerçekten çıldırtırsın Miçotakis. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la New York'ta yaptığımız sohbette şunu sordum. Neden diyalog kurulmuyor Yunanistan'la? Türkiye mi diyalogtan kaçıyor? Masada konuşarak sorunların çözümü mümkün olmuyor mu? Bakan Akar acı acı gülümseyerek şunları söyledi. Kural ihlalleri yapıyorlar. Anlaşma şartlarına uymuyorlar. Hukuka uygun davranmıyorlar. Biz buna rağmen iyi komşuluk olsun diye sürekli görüşmek istiyoruz. İki yıl önce güven artırıcı önlemler paketi kapsamında heyetler oluşturup görüşmeler yapıyorduk. Üçlü toplantı yapıldı. Dördüncü toplantıya gelmediler. İki seneden beri bekliyoruz. Gelmiyorlar bir türlü. Aynı şekilde iki tarafın Dışişleri Bakanlıklarının yürüttüğü istişari toplantılar yapılıyordu. Ona da gelmediler. Onu da bıraktılar. Cumhurbaşkanımızın NATO Genel Sekreteri nezdinde yaptığı görüşmelerden sonra bir mekanizma oluşturulmasına karar verilmişti. Sahadaki yanlış anlamalardan dolayı meydana gelebilecek krizleri önleyecek bir mekanizma. Bunun da devamını getirmediler. Biz her zaman açığız. Biz her zaman onları ağırlamaya hazırız. Yunanistan Savunma Bakanı eşi hanımefendiyle gelsin. Davet ediyoruz. Yok o gelmiyorsa ben onlara gidebilirim. Onlar bizi davet etsinler. Türkiye'nin pozisyonu bu. Algı oluşturmak diye bir tabir var. Bayağı ayağa düşmüş bir tabirdir bu. O yüzden pek kullanmak istemiyorum ama tam da bu noktada kullanmak zorundayım. Yunanistan resmen ve alenen algıya oynuyor. Sanki görüşmek istemeyen, diyalogtan kaçan, temas kurmak istemeyen kendileri değilmiş gibi Türkiye'ye diyalog çağrıları yapıyorlar. En son Miçotakis'in Twitter'dan Türkçe paylaştığı mesaj tam da böyle bir mesaj. Ne diyor Miçotakis? Gelin beraber saygı ve işbirliği içinde ileriye doğru adım atalım diyor. Ben Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yerinde olsam bu yaklaşım karşısında bunlar adamı çıldırtır kardeşim der ve derin bir iç geçirirdim. Kılıçdaroğlu beklenenden çok daha dişli çıktı. İlk zamanlar kendi taraftarları bile aday olma diye kampanyalar yapıyorlardı. İmamoğlu ve Yavaş varken Kılıçdaroğlu aday olmamalı görüşü egemen görüş halindeydi. Kimse aday olabileceğine ihtimal vermiyordu. Sonra şunlar oldu. Ekrem İmamoğlu açıktan, Mansur Yavaş gizliden ortam yoklamaya başladılar. Gizli açık kampanyalar düzenlediler. Kazanacak aday tabirine omuz verildi. Ama Kılıçdaroğlu yılmadı. Üstüne üstüne gitti olayın. Bazen çaktırmadan, bazen de çaktırarak İmamoğlu ve Yavaş'ı yarış dışı bıraktı.
Son durum. İşte görüyorsunuz, Ekrem İmamoğlu da Mansur Yavaş da yanındayız Sayın Genel Başkanım diye kamuoyu önünde mesajlar verdiler. Böylece Kılıçdaroğlu alternatifsiz olarak belirmeye başladı. Fakat aşk olsun Kılıçdaroğlu'na, gerçekten dişli çıktı. Olmazı oldurduğu gibi. İktidar ve muhalefet, avantajlar, dezavantajlar. İktidarın avantajları, dış politikadaki atılımlar, ulusal güvenlik alanında gelinen son nokta, sosyal konut projesinin uyandırdığı olumlu etki. İktidarın dezavantajları, tabii ki ekonomi, tabii ki enflasyon, tabii ki hayat pahalılığı. Muhalefetin avantajları, hiç kuşkusuz ekonomide yaşanan sorunlar, hiç kuşkusuz enflasyon, hiç kuşkusuz hayat pahalılığı. Muhalefetin dezavantajları, ekonomik sorunları dile getirmekten başka bir şey yapmaması, dış politikada, ulusal güvenlikte pek sözünün olmaması. Zorla baş açtırmak, zorla baş örttürmek. İran'da zorunlu başörtüsü karşıtı eylemler hız kazanınca, Türkiye'de elinden gelse zorla baş açtıracak tiplerin İran'daki zorla başörtme olgusuna karşı nasıl aslan kesildiklerini ibretle izliyorum. Bu riyakarları bir kenara bırakıp prensibi bir kez daha vurgulayayım bari. Zorla başörttürmeye çalışmak ile zorla baş açtırmaya çalışmak arasında fark yoktur. Çin'de darbe, ha ha ha. Dün sabah Çin'de darbe oldu diye bir palavra salladılar sosyal medyada. İlk duyduğumda mırıldandıklarımı yazıyorum. Öyle büyük bir ülke ki Çin, darbeciler nereyi zapt edeceklerini şaşırırlar. Çin radyosundan bildirim mi okuyacaklar? Yok artık. Askeri öğrencileri peşine takan Çinli Talat Aydemir geldi gözümün önüne bir an. Çin'in bir FETÖ'sü mü var acaba? Varsa Çin devleti adamı nasıl ezer görürler. Bunun anca filmi olur, Hollywood stili. Afazi olmasaydı Bruce Willis oynardı. Orhan Pamuk neden çabalıyor? Şu isimlere bir göz atın lütfen. Mo Yan, Alice Munro, Patrick Modiano, Svetlana Alexievich, Bob Dylan, Kazuo Ishiguro, Olga Tokarczuk, Peter Handke, Louise Gluck, Abdulrazak Gurnah. Son on yılda Nobel Edebiyat Ödülü alan isimler bunlar. Şarkıcı Bob Dylan hariç okuduğunuz, ismini bildiğiniz bir yazar var mı? Nobel Edebiyat Ödülü eski görkemini kaybetti. Ödülü alanlar birkaç gün konuşuluyor, sonra unutma bahçesine atılıyorlar ve sıradan yazar kategorisine geçiyorlar. Orhan Pamuk işte bunun farkında. Tam da bu yüzden müze kuruyor. Veba geceleri bu masada yazıldı falan türü lüzumsuz demeçler veriyor. Yazılmamış romanının reklamına abanıyor. Nobel Edebiyat Ödülü eski görkemini sürdürseydi Orhan Pamuk çok daha cool kalabilirdi. Ahmet Hakan.